Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kalem kutumda ne var videosu çekeceğim. Ve uzun zamandır video gelmiyor. Bundan dolayı özür dilerim. Uzatmadan başlayalım. Kalem kutum böyle. Bunu şeylerden alabilirsiniz. Hani Carrefour var ya. Ben bunu Carrefour'dan almıştım. 5.90'a. Evet, dışı böyle hiç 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 sevmiyorum ama yeni bir tane kalem kutu almak istiyorum. Biraz kirlendi, kusura bakmayın. Böyle bir tane kızgın emoji var. Böyle biraz kareli renkleri var. Mor, mavi, işte bilmem pembe, yeşil renklerde kalem kutum. Evet, içini göstereyim. Böyle çok fazla eşyam var. Evet. İlk önce şöyle bir tane 07'nin mikro olan kalemi var. Morla yeşil. Bunu çok seviyorum ve bunu 4,5'a almıştım şeyden. Carrefour'dan almıştım. En sevdiğim yer Carrefour bu arada. Carrefour'da hep satılıyor. Ve sonradan şöyle ince uçlu mor bir tane kalemim var. İnce uçlu ama bitmek üzere olan bir kalemim. Sonradan Faber-Castell'in 12'li keçeli kalemi var. Bazılarını kaybettim sanırım. Hiç saymadım. Bakayım bir. Bir saniye, hemen çıkarıyorum. Çıkaramadım. Bu kadar galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam. 12 tane renkli renkli Faber-Castell'in kalemleri var. Zırt pırt düşüyorlar, sinir oldum. Evet, sonradan arkadaşlar böyle çift başlı kalemlerim var. Birisi kalın, birisi ince uçlu, bu mavi ve sonradan bir tane tükenmez kalemim var. Bu da ince uçlu mavi ve bu pilot kalem. Sonradan bir tane Elsa ve Anna'lı kalem tıraşım var. Bunları en, en çok seviyorum. Ben bunların filmine gitmiştim. 12 Mayıs herhalde. 2015'in 12 Mayıs'ında gitmiştim. Evet, böyle ve bunu da Carrefour'dan aldım. Sanırsam. Öyle hatırlıyorum. Ve Carrefour'dan aldım veya başka bir yerden, hiç hatırlamıyorum. Ama aklımda duruyor. Bence Carrefour'dan aldım. Ay, uzatmadan bunun da fiyatını söylüyorum. 2,5 lira. 2.90 veya 2,5 da hatırlamıyorum hiç. Böyle bir tane makasım var. Hiç sevmediğim renkler. Keşke mor olsaydı. Buradan üstünde şey yazıyor, ne ya? Browns yazıyor. Evet.
Böyle bir tane uçlu kalemim var benim arkadaşlar. Siyah, bunu çok seviyorum. Hep öğretmen bize sınav verir matematikten. Ben bunları hep tıkır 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 yazarım. 100 aldım geçen gün. Siyah kalem işte. Burada ne yazıyor? Okuyayım. Match kalem. Sonradan GL Box yazıyor. 07 uç. Ve dışarıdan çok ses geliyor, özür dilerim. Burada tek Tekno yazıyor. Böyle bir tane kalem. Bunu da ama Carrefour'dan aldım eminim. Veya Diyanarlardan aldım. Ama bunu Diyanarlardan almıştım. 4.90. Evet, sonradan geçelim. Ay sesim bitti, pardon. Çift uçlu kalemlerime. Dur diyorum ya. Çift başlı bir tane pembe kalemim var. Yine ince uç. Ben yazayım. Şöyle ay yazmıyormuş. Boş verin. Bir tane de kalın. Ve bunu çok seviyorum. Adını söyleyeyim. My Photocolour Colors Find Job. Yani bunun adını söylüyor. Jumbo. İnce uç, kalın uç. Evet. Böyle pembe. Sonradan mavi ince ucum. Bunlar da hep ince. Bunların 3 tanesi ince. Şimdi tanıtacağım. Turuncu ve mavi. En sevdiğim kalem bu. En sevdiğim renk burada. Şu renk. Bir tane mor var burada. Bir tane de su yeşili. Daha doğrusu turkuaz denilir. Ve şimdi yeşile geçelim. Yeşilim var. Açık yeşil. Kapaklarını değiştirmiş. Ve kapalı yeşil. Evet. Şimdi şöyle benim <clears throat> pardon. Fibra Color Pen diye kalemlerim var. Bunun numarası 7326. Bunun da ikiz herhalde bunlar ya. Numaralar ama ne o yazıyor. Bir tane şöyle kalemim var. Bunları yanlışlarımı artılarımı koyuyorum. Bir tane şöyle uçlu kalemim var. 07 2B yazıyor yani. Bir tane şöyle kalpli. Burada boncukları vardı. Böyle yapıyordum. Tep gibi. Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Ha, her neyse. Şöyle yumurtlayan kalem. Çift. Her 6 tane var bunun içinde. Burası bitti. Öteki tarafa geçelim. Küçük de var. Ay. <clears throat> Özür dilerim. Kalpli bir tane tüylü kalemim var.
Ve çok tüylü. Bunu gece yatabilirim. Burada ben bunu çok küçülttüm. Seviyorum azıcık. Hep ucu kırıldı bunun. Şöyle bir tane. Bu iyi markalardan olmayan Fatih. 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 Böyle bir tane tüylü kalem. Ve burada da çiçeği var, gülü var, süsü var, püsü var. Hiç kapatamadığım kabını silgim var. Faber-Castell'in Dust Fry Sınav Silgisi. Bunu bana Almanya'daki halamın kızı hediye etti. Nedense. <coughs> Özür dilerim. Mavi kalın olan kalemim boya kalemi. Adını Cleotomatic. Bunu da Cleotomatic. Magix mi yazıyor burada ya? Mekismiş ha. Mekismiş. Şöyle iki tane pembe ve mavi. En sevdiğim renkler. Ve şunu da demiştim ya arkadaşlar. En sevdiğim renkler bunlar değil. Ay bu gitseydi keşke. Şuraya sarı gelseydi. Şöyle bir tane Mikro Mini'nin 2B kalın uçları var. Şöyle. Bunun yeşil kalemi vardı, onu bulamıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Şunu da tanıtayım. Bir saniye bekleyin. Ay ben geldim. Evet şöyle iki tane kalemim var. 07. Ve bunun altı gitti arkadaşlar. Ben bunu bulamamıştım okulda. Bunu da Diyanarlardan aldım. 9.90'dı herhalde ya. 4.90 ha. Ve arkadaşlar bunların fiyatını söyleyeyim. Hani 3 tane vardı ya. Bunların fiyatı 5, 5,5'tu herhalde. Çok pahalı satıyorlar. Ben size bunların fiyatını söyledim mi? Söyledim herhalde ya. Olsun, ben altına yazarım. Şöyle sonradan şöyle bir tane uçlu diyorum. Kurşun kalemim var. Yine tüylü, çiçekli. Ortasında kurdalyesi var. Bu da böyle. Başka bir şey tanıtacak mıyım? Ve size bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Hep birileri diyor Barbie bebek videosu çekmezsen abonelikten çıkarım diyor. Yani elim değmiyor. Üşenmiyorum da. Bu hafta öğretmen çok sınav yaptı bize. O yüzden pek fazla video çekemedim. 2 tane sınav kağıdı vardı. Ama onlar çok kolaydı.
Evet, duyuru yapacağım bir tane de. Evet, bir duyuru, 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 duyuru. Ve sizi çok seviyorum. Duyurum yok. Ve ben bir Winx hayranıyım. Bir de Monster hayranı. Yani o kadar çok seviyorum ki. En sevdiğim peri Misa. Onun resmi var. Alamam. Orada asılı. Bebeği de var. Çekmek istemiyorum. Bugün kargoyla gelecek. Ve onu da söyleyeyim, Barbie diyorum yahu. Winx Musa Türkiye'nin Winx bebeği olacak. Ama tanıtmayacağım. Ben ne tanıtmak istemiyorum. Mavi saçlı bir peri. O bizi beğendiyse beni kalemlerimi beğendiyseniz çift taraflı beğeni tuşuna, beğenmediyseniz buna basın. Adı neydi bunun ya? Unuttum. No like herhalde. Bu good like. Ve arkadaşlar bizi beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi de çok seviyorum. Bay bay. Ve bu arada video çekmeye çalışacağım. Bay bay. Tabi sınav vermez hocam. Hepinizi çok seviyorum. Sizinkiler limon, zeytin. Hum. Ve bay bay.